Ha.
Hı.
Evet.
Ha?
Tilki Selim iş başında yine. Boya badana işleri bizde. İtinayla kapı boyanır, pencere boyanır.
He.
Lan bu korona bizi ne hallere düşürdü. Koskoca Tilki Selim ne hallere düştü Allah'ım ya.
<laughs> Biz de bu düşürdü.
Olacak iş miydi? Ama bayağı da beceriyor gibiyim ha.
Hı.
Ha. Böyle. Allah. Lan var ya, babanla boyacıydı be tilki. Ver coşkuyu.
He.
E canım.
He.
Anlamadım. Yok canım.
He.
Kapıyı pencereyi söküp getirsinler öyle boyarım.
<laughs>
Dışarı çıkma yasağı var.
Abo. Sen sakat ya.
Haydi.
Gel ya normale geçtik.
Çek kızım çek. Nasıl boyanır memleket görsün.
Bekle.
Ustalık görsünler.
C'de bakalım da bir. yirmideyim. yirmiler meydanı. Gel gel gel.
Her yer kapalı.
yirmi dörde git. Türkiye Servis yirmi dörde git.
Biraz tiner olsa daha güzel, daha hoş olacaktı ama yapacak bir şey yok.
Oradan yanına git yap gel. Gel yanıma.
Canlı yayın yapıyor canım. Boyacı Tilki Selim Usta.
Yo açtım bakalım.
He. O iş bende canım. Allah Allah. Yaldır yaldır ediyor be.
Kim tutar seni? Abla on beş
Hasan baba sen de gaz verme ya.
on beş dakika yap abla.
Çok pis gaza geliyorum bak.
Melih, Melih mi? Tufan mı? Karşısında maçımız ya.
on beş dakika yap abla. Niye biliyor musun? Çünkü çok az şey yapalım.
Kırmızı attı.
on beş dakika yap, hiçbir şey olmaz.
Belki el satacağım ya.
Ha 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 ha, bizim işimiz. Ne oldu? Aha dedi. Aha.
Evet. Bakın eserimi görün. Bu kapı ne kadar kirliydi. Tertemiz, pırıl pırıl oldu.
Ben ikide buradan çıktım ya.
Yeni gibi oldu desek yeridir. Gel mi kızım?
He.
Fato. Kameramanım Fato. Evet. Ulan arkadaş, şu sokağa çıkma yasağı bitse bari ya bir an önce.
He.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah inşallah. Yarışmalardan geri kaldın değil mi? Kapat hocam yayını.